Uygulama Haber'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Yunus. Bu videomuzda mobil cihazınızda keyifli vakit geçirmenize yardımcı olacak oyun Mekoroma'yı inceleyeceğiz. Monument Valley ile başlayan izometrik açılı ve göz alıcı grafiklerle gelen bulmaca oyunları yarattığı büyük başarıyla marketteki kitlesini büyütüyor. Bu türde karşımıza çıkan Mekoroma, sevimli bir robotun yolculuğunu konu ediniyor. Oyun karşımıza farklı ve yaratıcı bir menüyle geliyor. İlk kısımda bizi oynayacağımız haritaların bulunduğu bir bölüm karşılıyor. Kitap sayfası çevirir gibi sayfayı yana kaydırdığımızda ise bölüm arama özelliği çıkıyor. Oyundaki tüm bölümlerin belli bir QR kodu bulunuyor ve sosyal medya hesabımızdaki arkadaşlarımız eğer Mekoroma oynuyorsa bize yolladıkları QR kodunu buraya tanıtarak hem onların bölümlerini hem de kendi ürettikleri haritaları istediğimiz şekilde oynayabiliyoruz. Sayfayı tekrar çevirdiğimizde ise bu kez az önce bahsettiğim bölüm oluşturma ekranı karşımıza geliyor. Burada dilediğimiz şekilde tüm objeleri kullanarak kendi haritamızı oluşturuyoruz ve dilediğimiz gibi bu haritada oynayabiliyoruz. Aynı zamanda oluşturduğumuz haritayı QR kodla arkadaşlarımıza yollayarak onların da bu bölümde oynamalarını sağlayabiliyoruz. Bir diğer sayfada ise oyun geliştiricisine bağış yapabileceğimiz bir ödeme ekranı çıkıyor. Son kısımda ise oyun ayarlarına ulaşabilir, dilersek belli başlı ayarları değiştirebiliriz. Oyuna başladığımızda sevimli robotumuzu bizden istenen bitiş noktasına ulaştırmamız gerekiyor. Serbest kamera modu ile dilediğimiz şekilde harita etrafında dönebiliyoruz. Her bölümde hareketli bir mekanizma bulunuyor ve bunu mantıklı hamlelerle robotumuzu hedefe ulaştırmak için kullanıyoruz. Robotun hareketleri çok sevimli. Oyunda rahatlatıcı müziklerle keyif daha da artıyor. Her bitirdiğimiz bölüm sonunda yeni haritalar aktif oluyor. Şimdilik yaklaşık 50 adet bölüm var. Oyunun QR kod mantığıyla yarattığı paylaşım desteği ve minimalist tasarımı bizden tam puan alıyor. Sade ve basit arayüzüyle eğlenceli düşünce egzersizleri yapmamıza yardımcı olan Mekoroma'nın boyutu ise sadece 5 MB. Oyun Android'in yanı sıra iOS platformunda da bulunmakta. Bu videomuzda iOS ve Android platformlarında bulunan keyifli oyun Mekoroma'yı inceledik. Oyun hakkındaki görüşlerinizi alt taraftaki yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere, şimdilik hoşçakalın.